Ay Superman olduğumda belki Superman mi olur lan? Oh. Ev işi yapıyorum lan. Ev işi yerine ben saracağım yerde ev işi. Ha, bozulduydu. O akşam da olmuş. Yarın gidip pastaneden pasta yiyeyim lan. Keyfimi kimse bozamaz. Bir saat sonra. Hı, sabah mı oldu? E sabah olmuş, hadi gidelim. Dur. Önce kimse gizli kimliğimi bilmemeli. Gizli kimlik bilinmemeli. Bana en iyi pastanemden yap.
Tamam be. Ne yapayım?
Olur bence.
Olur be.
Oh. Annemi arayayım ben ya. Ben çok sert konuşurum. Ben saate bakayım yani. Ben çok sert konuşurum. Ben sertim, yumuşak değilim. Ah annem arıyor. Alo anne, ne yapıyorsun? Evet, işte ev işi ev işi. Hayır, pastanede değilim. Ev işi yapıyorum. Şu anda kapattım şeyi. Evet, tamam. Tamam. Tamam, kapatıyorum. Vay lan. Kırıldığını öğrenirse yapıyor tabii. Pastaneden yemek yiyeyim. Sonra gidip yaparım. Hadi hızlı yapın. Vaktim yok.
Tamam.
Hadi. Size diyorum.
Tamam.
Bir tabağı içeri koyuyorsunuz, bir çıkartıyorsunuz. Bir koyuyorsunuz, bir alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Yemek yapıyorum.
Sizin derdiniz ne? Bir de sizin sebebiniz ne?
Benim derdim.
Beni geç kaldırmak mı istiyorsunuz? Hadi.
Tamam.
Dılat dılat.
Alo.
Ben polis memuru K S M N üç yüz dört.
Evet, güzel.
Polis değilim ama ajanım.
Evet. Ne oldu?
Ajanstan birisi ölmüş.
He.
Seni koymak istiyoruz.
Tamam, geliyorum. Hıp hızlı geliyorum. Bir, bir dakika bile geç kalmam.
Tamam. Tamam. Olur, olursan seni buradan hapse atacağım. Tamam.
Tamamdır. Aa, geç kalmıyorum. <laughs> Geç kalmıyorum. Ver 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 ver. Ah ah.
Bir saat sonra olacak.
Tamam, buyurun. Bir şey unutmuştum. Buyurun, bu taşı.
Hmm.
Bunu yiyecek. Buraya yiyeceksiniz. Alın diye.
Sen söylemeyeceksin.
Azını yedim de altını yiyeyim. Altını yedim de şuralarda çürümüş. Al. Benim işim var zaten. <laughs> Uçma zamanı. İyisin. Kapıları kapatsana. Şimdi iş zamanı. Bu ne oluyor? Bir, iki, üç, iki, dört, beş.
Şimdi iş zamanı.
Eh, oldu. Bakayım çalışıyor. Ne oldu be bana? Ah, bastı. Heh. Şimdi oldu mu?
Dılat dılat. Dılat dılat.
Kim acaba lan bu? Hello.
Bir saat olmak üzere, çabuk gelin.
Tamam. Oğlum Süpermen'im de. Hem iş hem bir iş.
Dılat dılat.
Allah Allah.
Dılat dılat.
Alo alo.
Oğlum niye bana bağırıyorsun?
Aferin.
Ne yapıyorsun orada? Hala ev işinde, hala ev işini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Oğlum size misafir gelecekmiş.
He. Oha! Oha! Çüş!
Yarın hem de.
He, olur.
Oha dediğin için seni polise vereceğim.
Tamam tamam verme.
Dılat dılat.
Kim lan bu? Hello.
Ben ajanstan elli bir elli iki. Ben senin, ben süper kahramanların Flash filan, Superman.
elli bir elli iki.
İşte o, işte onların kralıyım.
Süpermen benim lan. Kralım değilsin lan.
Seni polise vereceğim.
O kral polis veriyor beni.
Dılat dılat, polisi arıyorum. Alo, polis mi? Evet, Superman'i hapse.
Süpermen'i hapse Aa, cam, camda biri var.
Devlet devlet.
Aa, camda biri. Efendim, he, ben değilim. Aa, kral beni hapse atıyor. He. İşleri bitti. He. Şimdi kötülük zamanı.
Ha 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 ha. Abi bir, bir mesaj geldi.
Aa, bir mesaj geldi. E, ne diyor? Sesli mesaj.
Abi dur. Sen bankayı soymak istiyor musun?
Hayır, kaf. E, şey pastaneyi kırmak istiyorum.
Pastaneyi mi?
He.
Sen para istemiyor musun?
E, para istemiyorum.
Seni biz dinliyoruz.
Bak. Dinleyin dinleyin hadi. Ben kapattım.
Seni bile görüyoruz biz. Ha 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 ha. Bir şey, bir mesaj daha geldi.
Oha oha. Çüş.
Ha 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 ha. O kadar para vereceğiz işte. Olur mu?
Yo, o kadar değil de o kadar kötülük yap diyorum lan. O kötülüğü, o kötülüğü yerine o iyiliği yapsak cennete bir, bir gün bile olmadan gideriz lan.
dört saat sonra. Beni bu sefer
Şarkı açıyorlar lan şurada.
üç saat sonra.
Ay ay ay.
Beni bu sefer gör... Beni bu sefer görmediniz. Umutlarımı duymadınız. Görüyorum ama her biriniz. Başka bilmiyorum. Herkes öğretsin bana.
Çabuk beni beğenmesin.
Şimdi pastaneyi bozma zamanı.
Hadi çabuk beni Hayır.
Bana ne? Hani git bana pastane kırıcı çekici ver. Yoksa ceyranından böyle dız yaparım. Oh! İlk bayıl.
Elif bay.
Bayılttım. Yürüyün lan siz de. Bitti.